Sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz dolaşım sistemi, kalbin odacıkları, kalbin boşlukları. Kalp dört odacıktan meydana gelmiştir. Üstte kulakçıklar, kulakçıklara atrium denir. Altta ise karıncıklar, ventriküller yer alır. Sağ kulakçık atrium dexter. Sol kulakçık atrium sinister. Sağ karıncık ventriculus dexter. Sol karıncık ventriculus sinister olarak adlandırılır. Kulakçıklar arasındaki bölmeye septum interatriale denir. Şurada daha iyi görmekteyiz. Karıncıklar arasındaki bölmeye ise septum interventriculare denir. Normal bir insan kalbinde bölmeler arasında açıklık yer almaz. Dolayısıyla sağdaki kirli kan, soldaki temiz kan ile kesinlikle birbirine karışmaz. Fetüsün atriumları arasında Fetüsün atriumları arasında yani kulakçıklar arasında foramen ovale adı verilen bir açıklık bulunur ve bu açıklık doğumdan sonraki ilk yirmi dört saat içinde kapanır. Yetişkin insan kalbinde foramen ovale adı verilen açıklık yoktur. Kalbin kapakçıkları. Sağ atrium ile sağ ventrikül arasında açıklık bulunmaktadır. Yine aynı şekilde sol atrium ile sol ventrikül arasında da açıklık bulunmaktadır. Bu açıklıklarda ise kanın geriye kaçmasını önleyen kalp kapakçıkları yer alır. Kalp kapakçıklarına valvül denir. Kalpte yer alan kapakçıklar şunlardır. Üçüz kapak, triküspit kapak, sağ atrium ile sağ ventrikül arasında yer alır. İkiz kapak, mitral kapak, bir diğer ifadeyle biküspit kapak, sol atrium ile sol ventrikül arasında bulunur.
Aort kapağı ise aort ağzında yer alır. Pulmoner kapak, pulmoner arterin ağzında yer alır. Pulmoner arter. Kalbin damarları, kalbin arterleri. Kalbin kendi kas tabakasını besleyen damarlara koroner arterler denir. Koroner arterler aorttan ilk ayrılan dallardır. Koroner arterler aortun kalpten çıktığı noktada sağ ve sol olarak ikiye ayrılır. Sağ koroner arter, arteria coronalis dexter, kalbin sağ tarafını besler. Sol koroner arter ise arteria coronalis sinistra, kalbin sol tarafını oksijenli kan ile besler. Koroner arterlerde oluşan darlıklar kalp kasında beslenme sorununa yol açar, tıkanıklıklar da kalp krizine neden olabilir. Kalbin venleri, kalbin toplar damarları. Kalp kasının kirli kanını toplayan üç toplar damar vardır. Bunlar vena cordis magna, model üzerinde görmektesiniz. Vena cordis parva burada bulunmaktadır. Modelimizde göstermemiş. Vena cordis media bu şekilde modelimizde gösterilmiştir. Bu venler birleşerek koroner sinüsü oluşturur. Koroner sinüste toplanan kan kalbin sağ atriumuna yani sağ kulakçığa dökülür. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.